Bunları da kapatalım.
Hmm.
İkisini de izlemedim.
Dur.
İkisini de bilmiyorum.
İzledim. Şu çok saçma hostel de.
Neydi konusu Hostel'in?
Ya otelde işkence yapıyor psikopatın biri. Klasik şey gibi. Geç. Mumya'nın trilojisi çok iyi. Hele ilk serileri çok iyiydi yani.
Triloji dediğine göre ilk üçü mü olmuş oluyor? Bunu triloji üçünü aldım.
Yani. Ostwind, Millennium.
Yine ikisini de izlemedim.
Millennium'u hatırlıyorum da. Millennium de ya.
Millennium Trilojisi yine de üçlemesi.
Aynen.
Bildiğim hiç film gelmedi daha. Aa, bana kalırsa Deadpool da.
Ya şu Night at the Museum Collection diyor ya. O müzede bir gece bu şey
Gecede bir müze. He, müzede bir gece. Ne anlatıyor burada? Jurassic Park gibi bir şey mi?
e, bu şeyler canlanıyor falan.
Çakması.
Çok iyi değil. Benim için bu değil ama Deadpool tek geçerim yani.
Deadpool tek.
Deadpool ilk sıralarda koysalar da hatta aynen.
Bir de collection'ı var bir de yani. The Twilight, Alacakaranlık Samurai, Outpost.
Yani
Outpost ne?
Outpost'ta savaşla ilgili bir filmdi sanırım. Onu geç. İkisini tam hatırlamadım. Aa, Polis Akademisi serisi Hellraiser.
Hellraiser diyor.
Yani Polis Akademisi çok yok eğlenceli şey işte bunlar şimdi aslında normal vatandaşlar.
Polis Academy sitcom mu böyle yoksa? Hı hı.
Bunlar polisler Polis Akademisi bir şey belirliyor. Diyor ki işte normal sivil vatandaşlardan bir seçme şey yapalım diyor.
Alalım diyor.
Alalım diyorlar. Bunlar yani hep böyle normal vatandaşlardan çiçekçisi işte bilmem nesi.
Hı hı.
Bunların içinde seçme yapıyorlar ve polis seçiliyorlar sonunda öyle devam ediyor. Polis Akademisi güzel.
He. Zaten edition'ını almışlar komple.
Yani güzel.
Seriyi almışlar. Ölüm yarışı mı diyor.
Şimdi bak şimdi bu şey Scary Movie komedi.
Korku filmi seri.
Yani bu korku filmleriyle dalga geçiyorlar.
Hı hı.
Birincisi çok güzeldi, mükemmeldi.
Ama burada seriyi alıyor bak.
Tamam yani
Scary Movie'nin biri almıyor. Komple seriyi alıyor.
hepsi güzel değil ama şu Death Race güzel yani.
Bilmiyorum ben de hatırlıyor gibiyim ama.
Death Race. Ölüm yarışı güzel.
Hmm.
Evet.
Riddick.
Geldik bakalım. Yani Riddick'i seçebiliriz aslında da. Bu daha iyi.
Şu adam, şu adam taşıdı filmi zaten.
Aynen. Bunu seçelim. Aynen. Yok şey de oynuyordu orada. O Blade'de oynayan diyecektim.
Aa, Blade bu ha. Net Blade.
Blade çıktı.
Blade çıktı.
Ong bak.
<laughs> Blade ya.
Blade'in bütün serileri bence çok güzel. Bir tanesini çok animasyona kaçmışlar ama güzel.
Çok iyi. Şey sahnesi falan da güzeldi.
Hatta şimdi Blade'i artık şeye alacaklar.
Marvel'a alacaklar. Çünkü Marvel'ın zaten bu.
Marvel'ın ekibine değil mi? Aynen.
Aynen. Seç Blade'i seç.
Ama Marvel çok öne çıkarmıyor ya Blade'i.
Bak o Ong Bak da yani o Tayland filmleri için de çok güzel yani.
Sağ ol.
Testere bir de işte Elm Sokağı Kabusu. Yani Elm Sokağı Kabusu.
O Testere bana şey bir film geliyor ya.
Yok, Testere iyi değil. Bence bu daha iyi yani.
Yani Testere'yi seçeceğime şunu seçerim.
Aynen. Elm Sokağı'nı seçerim daha iyi.
Aynen.
Evet. Step up.
Nefes. Don't Breathe. Nefesini tut.
Nefesini tut.
Bu arada nefesini tut.
Tek.
Çok iyi.
Geç. Geç.
Complete Edition diyor. Kaç vardı ki?
Direkt
İki tane film yok mu? Don't Breathe'in.
iki tane
İki tane mi vardı? İki vardı ya, değil mi?
var. Üç olması lazım.
Üç de olabilir.
Neyse hatırlayamadım.
İki veya üç ama çok iyiydi ya. İlki çok iyiydi.
Evet.
Aynen.
Final Twilight.
Aa, to,
Evet.
açıkçası soldakini izlemedim ben.
Yani son durak güzel. Son durak daha iyi. O Final Destination son durağı
Hmm. Ben ikisini de izlemedim. Sana bağlı burada.
son durağı seç ya. Son durağı seç ya.
O biraz daha ergen şeyine değil mi?
Yani. Bu golü izledim.
Gol.
Gol güzeldi ama Dune çöl gezegeni.
Dune. Dune ya.
Bu çok iyi. İkincisi de çok güzel. Birincisi de çok güzel. Ben çok beğendim.
Ben de bunu izlemiştim. Bu da çok iyi.
İzledim. O hani kumun içinde giden canavarlar falan olan film bu.
Baksana Zendaya oynuyor, Isaac oynuyor.
Aynen. Güzel, bunu seç.
Aa, Zor Ölümü, Mad Max mi?
Vallahi Zor Ölüm ve Mad Max. Yani vallahi çok güzel şey geldi.
Mad Max mi şey mi?
Ama Mad Max'i çok severim her zaman. Yani böyle hani yani böyle kıyamet senaryolu filmleri ben çok seviyorum.
Çok sürükleyici değil mi?
Mad Max'i geç, direkt.
Post apokaliptik mi diyorlar mı? Ne diyorlar o filmde?
Aynen. Bu neydi ya? Mezarına tüküreceğim olabilir mi?
I Spit on Your Grave. Bakalım.
Bak bakalım ona.
I Spit on Your Grave.
Şimdi Türkçe isim evet.
Mezarına tüküreceğim diyor. Aa, ama iki tane var.
Tamam, tamam, tamam. Biri 78 yapımı, biri 2010 yapımı.
Şu 78 yapımı. Bu.
Evet, bu çok yani şimdi şu Amerikan Pastası komedi yani iki tanesi falan güzel ama intikam konulu olarak şu mezarına tüküreceğim çok iyi.
Amerikan pastası. Mezarına tüküreceğim mi?
Bence onu seçelim.
İkisini de izlemedim. Bunun konusu neydi?
Bunun konusu da bu kıza işte tecavüz falan ediyorlar, ne yapıyorlar. Ondan sonra bu sonunda intikam alıyor.
Hmm. Hmm.
Yani sağlam bir film.
Bayağı bir intikamını alıyor yani.
Yani intikamı güzel film. O komedi, bu aslında dram değil de dram tarzı.
Valla Godzilla'dan hiç haz etmem açıkçası ama.
Yani Godzilla fena değil ya. Godzilla'nın son serisi güzel.
Ama şunu da izlemedim yani.
Evil Dead hatırlamıyorum. Yani hatırlayamıyorum. Sadece Evil.
İzlediğimiz Godzilla'dan verelim o zaman.
İyi, hadi Godzilla'dan verelim.
Godzilla'yı izledik biliyorsun.
Tamam. Tamam. Verelim hadi.
Evet, Narnia Günlükleri ve Rocky, yani Rocky çok iyi.
Ha, Narnia ve Rocky. Çok tartışmaya gerek yok.
Hiç tartışmaya gerek yok. Direkt
Neydi onun şu? Eye of the Tiger mıydı onun şarkısı?
Eye of the Tiger. He. Senin küçükken videonu yapmıştım ya ben.
He, o yürüdüğüm an böyle.
İyiydi o video. Aynen. İlk emekleyip ilk ayağa kalktığın anı video yapmıştım. Bu müziği kullanmıştım.
Rocky.
Evet, Rocky'yi seçelim.
Seri olarak alması da çok iyi. Heh, şimdi eledim isimleri.
Evet. Tam direkt şeye geç. Elm Sokağı kabusunu.
M Sakal Kabusları. Bunun içinde başka.
Bu Elm Sokağı kabusu şey, Freddy var.
Hı hı.
Bu karakter Freddy.
Hı hı.
Kabusuna giriyor. Kabusunda öldürüyor herkesi.
Ha,
Jason 13. Cuma diye bir film vardı.
biliyorum biliyorum biliyorum.
Jason karakterli, hatırlıyor musun? İri yarı bir şey.
Biliyorum maskeli şöyle ya.
Aynen, aynen.
Aynen aynen biliyorum.
O ikisinin de beraber olduğu bir filmde vardı.
Allah Allah.
Aynen. Freddy ve Jason Freddy'ye karşı.
Aynı evrende böyle.
Türkçe adı öyleydi. Aynen.
Hı. Burada Blade bence.
Yani Blade'i seçerim. Bu komedi çok güzel komedi. Bir gün izlemeni tavsiye ederim.
Ama
Ama Blade'i seçerim. Blade'i ben çünkü
Blade'in şeyi çok iyiydi. O doğuyor. Ondan sonra büyüme aşaması. Ondan sonra
ya ilk bölümü, anlatılan bölümü güzeldi.
o çok güzel.
Sonraki bölümleri de güzel. Hepsi güzel. Hepsi. Fena değil yani.
Blade komple iyi. Belki Blade yarı final final oynar.
Yani bu Wesley Snipes'ın oynadığı Blade'ler iyi.
Blade aynen o.
Bir tane çıktı, bir başkaları oynuyor.
İşte onları veriyor işte. Onun Complete Edition'ı. Eski Blade'in yani.
O çok iyi değildi. Evet.
Yeni çıkan. Şimdi ben Dune'u izledim.
Son durak Dune çöl gezegeni.
Son durağı izlemedim.
Dune çöl gezegeni. Çöl gezegeni. Ha, şimdi yaklaştı şeyler.
Ha, aynen öyle.
Mumyayı seçiyorum ben.
Mumya mı? Nefesini tutma.
Vallahi ben mumyayı seçiyorum ama sen nefesini tut istedin herhalde.
Ama ben
Nefesi tut.
şey ikisini de tartışalım yani. Nefesini tut. Şimdi The Mummy Trilogy mi ne onu hiç bilmiyor. Filmin konusunu bile.
Bu mumya şey ya, Mısır'da bunlar bir araştırma yapıyorlar. Mumya canlanıyor. Aslında güzel seri yani.
Hmm.
Görüntü şeyleri falan iyi yani.
Aslında nefesini tut da çok üst düzey değildi ya.
Yani nefesini tut.
Eğer bu üst düzeyse buna da verebiliriz. Çünkü ortalama bir film bu.
Yani ben ya şu nefesini tut çok emek edilmemiş.
İyi değil bence. Üste çıkmaya hak edecek kadar.
Ama kaliteli güzel film.
Evet. Çok kaliteli.
Yani hani bekliyorsun yani o adiye falan yapıyorsun.
Aynen. O başrol var ya o şey adam falan.
Mumya mumya.
Hmm, aynen.
Mumya mumya geçiş yapalım. Evet. Tam bunu seçelim evet.
Şunu da verelim direkt hiç tartışmaya <laughs> gerek yok.
Yuri Boyka.
Gönlümden geçen Deadpool benim.
Deadpool. Deadpool canım, gönlün yok yani. Burada da hepimizin gönlünden geçecek o. Yani mezarına tüküreceğim.
Mezarına 78 yapın.
Mad Max. Mad Max. Mad Max. Mad Max. Mad Max'i izledin mi hepsini?
İkisini izledim.
İzlemedim. Bak aslında şu da Mad Max tarzı.
Aa,
Death Race var ya.
Ölüme aynen öyle.
Yani yani öyle bir şey ama Rocky yani emek.
Post apokaliptik film yani geçiyor da. Ama Rocky şimdi. Rocky filminin hikayesini de biliyorsun değil mi? Şey yapıyor işte Vay be, adam gidiyor günlerce yatıyor şeyin önünde şirketin.
Evet. Şey çıktı ya. Sly diye belgesel çıktı ya Sylvester Stallone'nin.
Aynen, orada anlatıyor.
Adam yani yok.
Sıfırdan gelmiş, eksiden gelmiş hatta.
Altındaki emek için Rocky diyorum sadece yani.
Yani Rocky yani.
Direkt Rocky diyorum.
Helal olsun adam.
Evet, Rocky diyoruz.
<laughs> Rocky'ye övdük övdük.
Şimdi yaklaştı. Turlar yaklaştı.
Yaklaştı. O Deadpool burada.
Deadpool diyorum. Şimdi zorlaşacak yani.
Hızlandık ama zorlaşacak.
Hızlandık. En sokak kabusu Blade. Blade.
Bence de Blade.
Blade.
O Blade'i ilk izlediğimde çok sarmıştı ama Mad Max burada da şimdi Dune falan.
Burada yok. Direkt Mad Max, Mad Max'i seçerim ben.
Mad Max bence de.
Doom'la he, çöl gezegeniyle geldiği zaman tamam. Ha şimdi dur.
Şimdi final geliyoruz yavaş yavaş.
<coughs> Evet.
Mad Max mi Deadpool mu?
Vallahi ben Marvel'cıyım.
Vallahi ben de Marvel'cıyım da Mad Max de çok şey bir film ya.
Deadpool
Mad Max'in yaptığı gibi bir tane daha yapan film serisi yok.
yok. Daha yani o tarz bir film yapıldı ama yok.
O tarz Mad Max gibi yaptı.
Yok.
Yok. Böyle bir de seri bu yani bu arada.
Ama Deadpool şimdi Deadpool daha iyi geliyor ya.
İzleyiciyi çekiyor kendine yani.
Şimdi aslında yani çok farklı şeyler. Bunları kıyaslamamak lazım.
Ama Deadpool'u sevme şeklimiz de şeyden dolayı bir nevi. Haruncan'ın seslendirmesinden dolayıydı. Seslendirme, Deadpool'un yaptığı espriler falan.
Yani. Yani Deadpool, Deadpool.
Deadpool her türlü.
Deadpool eğlenceli ya.
Aynen öyle.
Evet, şimdi kıyaslayalım.
Oo. E bu finalist iki finalist karşı karşıya geldi.
Dördüncü tur.
Yarı final de finalist ikisi de yani normalde bunlardan.
Evet, tamam. O zaman kimi seçelim şimdi? Şimdi sen şeyi izlemedin. Deadpool 2'yi izlemedin değil mi daha? İzlemedin. Deadpool 2'de neyse spoiler verim.
Spoiler verme.
Blade var.
Blade de geliyor.
Geldi yani. Hı hı.
Ha,
Aynı şeyi oynuyor.
aynı adam mı oynuyor?
Hı.
Rocky diyeceğim herhalde burada ya.
Allah şimdi kaldım işte ya.
Blade de ama gönlümden Blade de geçiyor. Çok güzel film ya.
Şimdi Rocky'nin Blade ya Blade.
Şimdi Blade'in örneği yok.
Blade. Blade yok yani.
Blade'in örneği yok.
Blade iyidir.
Hikayesinden dolayı böyle içim bir Rocky'ye gidiyor ama yani final.
Evet. Final. Vallahi Deadpool ya.
Aa, iki Marvel <laughs> filmi karşı karşıya geldi.
Vallahi Deadpool. Deadpool, Deadpool. Çünkü yani Deadpool yani.
Deadpool değil mi? Kazananımız <laughs> Deadpool oldu.
<laughs> Tamam. Evet, güzeldi ya.
Bakalım diğer insanlar ne seçmiş? Aa dur, ne oldu? Diğer insanlar ne seçmiş bakalım.
Bakalım.
Şimdi şöyle. Aa bak, en çok birinci seçilen The Lord of the Rings çıkmadı bize.
Hmm. Bizde hiç çıkmadı. Bizde çıkmadı. Harry Potter çıkmadı.
Harry Potter çıkmış. Aa, The Dark Knight, şu Batman.
Batman Kara Şövalye.
En yüksek şampiyonluk oranları bunlarda var.
Bu da tamam zaten şunlar IMDb'de en yüksek.
Ama şunlar yok ki bizde. Şu yok, şu yok.
Bizde bu seri hiç yok.
Godfather yok.
Godfather yok.
Matrix yok. Fast and Furious yok.
Ne?
Star Wars yok.
Spider-Man yok. Avengers yok.
Yok. Hiçbiri yok. Sadece Rocky vardı yukarıda.
Hiçbiri yok bizde. Rocky vardı. Dune vardı.
Rocky kazanmış. Dune kazanmış.
Yani şu Shrek bile olsa Shrek çoğunu elerdi.
Aynen. Deadpool 17.
Deadpool var.
sırada.
Ama bizi yani şu
Baksana John Wick'ler falan hiç yok.
film çıksa bize yani şu Karayip Korsanları falan çıksa.
Tamam, bence çıkanlar ha ama işte o biz 70-100 küsür sayıda olan filmlerde eleme yapma.
He, biz 32 yaptık.
Biz 32'de geldik.
Şimdi 32 bir daha yaparsak ama bu sefer farklı filmler de gelir.
Tabii farklı film çıkabilir yani.
Yani
Ama bu filmlerle ilgili güzel bir şey yapalım, bir video yapalım bir ara.
anlarız.
Aynen.